Bilinçaltı ve Meditasyon kanalıma hoş geldiniz. Video başlığından da anlaşıldığı gibi, bu videomda eril enerjimizi nasıl yükseltebileceğinizi göstereceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Çünkü vereceğim önemli tüyolar ile eril enerjiniz hızlı şekilde yükselecek. Günümüz şartlarında maruz kaldığımız stres, üzüntü ve gelecek kaygısı enerjimizi ya azaltır ya da yok eder. Eril enerji, genellikle atılganlık, kararlılık, hırs ve güç gibi özelliklerle ilişkilendirilir. Şimdi, eril enerjinizin düşük olabileceğine dair bazı işaretlere, özelliklere bakalım. Girişkenlik eksikliği. Kendiniz için konuşmakta ve sınırlarınızı savunmakta zorlanıyorsanız, bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Güven eksikliği. Kendinize ve yeteneklerinize güven duymuyorsanız, bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Hırs eksikliği. Hedeflerinize ulaşmak veya tutkularınızın peşinden gitmek için güçlü hissetmiyorsanız bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Fiziksel güç eksikliği. Fiziksel olarak zayıf hissediyorsanız veya dayanıklılığınız yoksa, bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Odaklanma eksikliği. Konsantre olmayı ve odaklanmayı sürdürmekte zorlanıyorsanız, bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Disiplin eksikliği. Rutinlere bağlı kalmakta ve hedeflerinize doğru tutarlı bir şekilde ilerlemekte zorlanıyorsanız, bu erkeksi enerjinizin düşük olduğunun bir işareti olabilir. Eril enerji, cinsiyet kimliğinden bağımsız olarak varlığımızın önemli bir yönüdür. Girişkenlik, güç, odaklanma ve eylem odaklı davranış gibi nitelikleri kapsar. Eril enerjimizi harekete geçirdiğimizde, hedeflerimize ulaşmada, risk ve engelleri aşmada daha etkili olabiliriz. Eril enerji, yaşamda güçlü bir amaç ve yön duygusu geliştirmemize ve net iletişim ve sınırlara dayalı, sağlıklı ilişkiler geliştirmemize de yardımcı olabilir.
Eril enerjimizi anlamak ve geliştirmek, daha entegre, kendine güvenen ve tatmin olmuş bireyler olmamıza yardımcı olabilir. Şimdi, eril enerjinizi yükseltmeniz için yapmanız gereken bazı şeyler. Kendi öz bakımınıza ve giyiminize önem ve özen gösterin. Bu, hem kendinize olan güveninizi güçlendirecek, hem de dışarıdan daha özgüvenli görüneceksiniz. Fiziksel zindeliğe odaklanın. Düzenli egzersiz ve fiziksel aktivite güç oluşturmaya ve enerji seviyelerini artırmaya yardımcı olur. Bu da daha dinç ve daha enerjik durmanıza katkıda bulunur. Risk alın. Yeni şeyler denemek ve konfor alanınızın dışında kalan riskleri almak için kendinize meydan okuyun. Bu, güven ve girişkenlik oluşturmaya yardımcı olabilir. Öz disiplin uygulayın. Bir rutin geliştirin ve ona bağlı kalın. Bu, eril enerjinin temel özellikleri olan öz disiplin ve odaklanma oluşturmaya yardımcı olabilir. 21 gün boyunca ayna karşısında kendinize güçlü olumlamalar söyleyin. Daha önce yüklediğim bu videodaki olumlamalardan faydalanabilirsiniz. Bu vereceğim önemli tüyo ile eril enerjinizi hem koruyacak hem de yükseltmeniz için büyük etkisi olacaktır. Bunun için oda sıcaklığında 1 litre su ve 2 çorba kaşığı tuza ihtiyacımız var. Tuz için isterseniz kaya tuzu, isterseniz Himalaya tuzu, isterseniz de sofra tuzu olabilir. 1 litre suyunuzu ayarlarken ve duşta üşümemek için öncelikle yarım litre suya 2 kaşık tuz ekleyip karıştırın ve duşa girmeden üzerine 1 litreyi tamamlayacak kadar sıcak su ekleyin. Duşta son suyunuzu, bu tuzlu suyu sol omuzdan sağ omuza doğru döküyoruz.
Duştan çıktıktan sonra havlu ile fazla durulanmamaya dikkat edin. Sabah uyandığınızda kendinizi daha hafiflemiş, daha dinç hissedeceksiniz. Tuzlu suyu deneyip yaşadığınız deneyimlerinizi yorumda paylaşırsanız başkalarının da denemesi için katkıda bulunmuş olursunuz.